Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Dilek Taşı dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor, bu analiz videomda Dilek Taşı dizisi hakkında konuşacağız arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanda da bildiğiniz üzere Dilek Taşı dizisinde bizlere tamamen bir ters köşe yaşandı diyebiliriz adeta. Önceleri Figen Harun Bey'in kızı olarak gösterilmişti. Ama bu bölümde anladık ki arkadaşlar tamamen bizlere bir ters köşe yaşanmış. Harun Bey'in kızı değil, Aras'ın kızı çıktı Figen. Yani Sevda ile Figen kardeşlermiş arkadaşlar. Bunu da ikisi birlikte öğrendiler. Bakalım bundan sonra neler yaşanacak. Anladığımız kadarıyla artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyebiliriz. Büyük bir ihtimalle Figen evi terk eder ve Mustafa ile bir hayat kurmaya çalışırlar diye düşünüyorum. Kimler Figen, Mustafa ve Cemre mutlu olsun istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.